Hadi Charm'ın videoyu izlek. Eda, bu arada Eda Hanım yorum atmış. Buna çok mutlu olduk Charm'la. Fırat beni aradı az önce. Alo dedi. Ne oldu lan dedim. Hemen dedi benim videonun yorumlarına bak dedi. Ne oldu lan dedim. Hemen dedi. Bir gittim abi baktım. Gerçekten kadın doğrulamış kendisi olduğunu ve e, kabul etmiş. Hadi bakalım. E, gerçekten çok şey. Araştırmasında e, bir kısımda benim de yer aldığım bir olay bu. Beraber araştırdık Fırat'la. O yüzden çok mutluyum. E, bir şeyler yaptığım için. Buradan da bunu hem klip kanalında hype'lamış olayım hem de e, ayrıca kendim hype'lamış olayım. Çok istediniz. Zamanında çok söylüyordunuz. Ben abi Charm istemez herhalde diyordum ama CharmQuell'de ortak video geliyor. Hem de iki tane. Bunu da buradan duyurmuş olalım efendim. Bunu da buradan duyurmuş olalım. Fırat'la ortak iki tane video geliyor beraber. Beraber video yapacağız. Araştırmasını da beraber yapacağız. Videoyu da beraber yapacağız. Her şeyini beraber yapacağız. Beraber bir video geliyor CharmQuell'de. Haberiniz olsun efendim. Şimdi let's go Ayça yirmi ikiye bakalım.
Tamam tamam biliyorum, hepiniz tek bir amaç için buradasınız. doksan ve iki bin neslinin ilk internet belasını öğrenmek için. Bir de şöyle bir şey.
Bak şimdi Fırat bana sövecek bunları söylediğim için belki ama şu ses var ya bak.
Ve iki bin neslinin ilk
Sesi bunu Fırat ağzıyla yaptı. <laughs> Videoyu editliyor, tamam mı? Discord'dayız. Discord'dayız. Videoyu editliyor. Sus sus dedi bana, tamam mı? Sustum. Yaptı ağzıyla. Ondan sonra onu böyle hızını arttırdı, azalttı, bir şey yaptı. Bu sesi ağzıyla yaptı amına koyayım şunu.
amaç için buradasınız.
Bak.
doksan ve iki bin neslinin ilk
Bunu ağzıyla yaptı ya.
internet belasını öğrenmek için. Bir de şöyle bir şey var. Aynı neslin internetteki en büyük aşkını öğrenmek için. Nasıl yani? Yorumlarda kesin göreceksiniz. Konumuz Ayça yirmi iki. Ve evet, hoş geldin. Yalanlarla dolu tarihi on beş yıllık bir internet gizemi. Nasıl çözülür? Hakikaten Ayça yirmi ikinin kim olduğunu nasıl buldum?
Of. Arkadaşlar chat'e başka YouTuber'larla, yani samimiyetim olmayan YouTuber'larla ilgili şeyler yazmayın. Ne olur. Keyfimizi kaçırmayalım.
Merhaba, videoya hoş geldiniz. Ben Quell. CharmQuell.
Bu arada Fırat'tan çaktığım bir şey göstereceğim size. Bunu böyle çok hassas kulaklar fark etmiştir benim son videoda ama bak.
Edici sitesi. Normal porn for normal people.
Şuradaki bası duyuyor musunuz? Bak. İyice açın kulaklıklarınızın sesini. Bak.
Porn for normal people.
Bası duyuyorsunuz mu buradaki?
Ve rahatsız edici sitesi. Normal porn for normal people.
Fırat yüzünden koydum bunu amına koyayım. Introyu yaptım. Charm'a izletiyorum Discord'da. Buraya dedi bir bas koy dedi. Abi dedim bak amına koyayım bu dedim Call of Duty videosu değil ya. Koy lan dedi. Koydum, çok iyi oldu ama.
Hadi bakalım.
Bazılarınıza M S N ismi bayağı yabancı gelse de günümüzdeki kadar sosyal medya uygulaması çeşitliliği olmayan internetin altın çağlarında aktif olan herkes bu uygulamayı biliyordu. Böyle dediğime bakmayın, günümüzde bile yeri doldurulamayan bu uygulama aslında çok basit bir yapıya sahipti. İnsanları arkadaş ekliyor ve sohbet ediyordunuz. İnsanlar artık flörtleşmek ve sohbet etmek için gerçek hayat dışında yeni bir alem bulmuşlardı. Artık okulda hoşlandığınız birini M S N'de ekliyor ve onu etkilemeye sadece gerçek hayatta değil sanal alemde de devam ediyordunuz. Dinlediğiniz müziği durumunuza yazabiliyordunuz. Bu o dönem için devrim gibi bir şeydi. Karşınızdaki kişiyle oyun oynayabiliyordunuz. En sinir bozucusu karşınızdakinin cihazına titreşim yollayabiliyordunuz. M S N'in her geçen gün popülerleşmesiyle uygulama basit bir sohbet uygulamasından bir flört uygulamasına dönüşmüştü. Tüm uygulama kız arayan abazalarla dolmuştu. Bu popülerliği ve problemi fırsat bilen bazı gruplarsa kendi tanışma sitelerini ve forumlarını kurdular.
<laughs>
Ama bu forumlar kendi başlarına büyüyemezdi. Reklama ihtiyaçları vardı. Tam da bu sırada gizemini günümüze kadar koruyacak Ayça yirmi ikiyi oluşturdular. Gezindiğiniz herhangi bir sitede sağdan soldan Ayça yirmi iki seni sohbete davet ediyor bildirimi geliyordu. O senelerde kırk elli yaşlarında bir dayıysanız Ayça'nın tuzağına düşüyor ve bu flört sitelerinden birine bağımlı oluyordunuz. İşte Ayça tam olarak böyle başladı. Peki yaklaşık beş neslin internet aşkı olan bu kız kimdi? Herkesin merak ettiği o sorunun cevabı neredeydi? Şimdi öncelikle internette gezinen tüm yalanları hızlıca bir ortadan kaldıralım. Çünkü birçoğunuz bu sahte videolara veya görsellere itibar ediyor ve Ayça'yı bu görsellerden birisi zannediyor. Google üzerine Ayça yirmi iki yazdığınızda birden fazla varyanta denk geliyorsunuz. İlki Eser Sesil adındaki iki bin on sekiz senesinde
Bu fake. Bunun hatta biz direkt Fırat koydu mu bilmiyorum ama Discord'da bakıyordu. Ha koymuş, tamam. Discord'da bunu gördük. E, araştırmayı şöyle yaptık abi. Normalde Fırat'la beraber yapmak istiyordum bu yayını ben. Nasıl yaptık beraber, ya araştırmayı e, en azından benim olduğum safhasında neler yaptığımızı anlatmak için. Önce abi fake'leri aratarak başladık. S R S ile bunu yazdık abi, fake Ayça'yı. Direkt şey bulduk. Aron nokta net diye bir sitede tweet atılır atılmaz bir Türk forumu olan Aron'da e, direkt kıza mesaj atmışlar. Gerçekten sen miydin diye, kız reddetmiş. Tweet patlamadan önce bak.
ortaya çıkan bir profil. Bu profile girmeye çalıştığınızda bloke olduğunu görüyorsunuz. Web arşiv üzerinden araştırma yaptığınızda bir sonuca varamıyorsunuz. Ancak bir forum konusunda posttan yalnızca bir saat sonra henüz bu kadar ünlenmemişken bir eleman Eser Sesil ile görüşüyor.
Hmm.
Hesaptaki kişi ise bunun fake olduğunu açıkça belirtiyor. Bir diğeri ise Zaytung adındaki fake haber paylaşan şu site. Ayça'nın yaşlı versiyonunun bu kadın olduğunu söylüyor. Ancak bu kadını tarattığınızda kendisinin ünlü bir yıldızı olduğunu öğreniyorsunuz. Bir de şöyle bir yalan var.
Aynen.
Zaten açıkça benzerlik olmadığını görebiliyorsunuz. Son olaraksa Efe Aydal'ın Ayça yirmi iki mimi çıktıktan iki yıl sonra paylaştığı bu video var. Ama üzülerek söylüyorum ki bu videoda kurgudan ibaret. Efe abi belki belirtmiştir kurgu olduğunu ama yorumdaki insanların bayağı bir inandığını gördüm. O yüzden bunun ufak bir kurgu olduğunu belirtmek isterim. Tüm bu çakma Ayçalar ortadan kalktıysa gelin asıl hikayeye geçelim.
Yes.
Şimdi bu olay için farklı bir yöntem kullanacağız. Çünkü bu tarz viral olmuş, iki bin yedilerde viral olmuş bir olayı bulmak neredeyse imkansız. O kadar çok sahte kaynak ve profil
Abi o kadar manyak bir şekilde tarattık ki. Videoda anlattım mı bilmiyorum ama fotoğrafı alıp Tina'ya attık. Tina'ya attık. Ondan sonra çıkan ilk yer bir Linkin Park forumuydu. Linkin Park forumuna giriyoruz. Linkin Park forumunda hiçbir şey yok amına koyayım. Linkin Park forumunda hiçbir şey yok.
fotoğrafı var ki orijinali bulmak için bir ömür harcamanız gerekiyor. Bunun için web arşivlerini taratan ve saniye başına elli milyar fotoğraf tarayan siteler mevcut.
Ha.
Tüm veri tabanlarını kontrol edeceğiz ve hem virüs Ayça'nın hem de herkesin aşık olduğu o diğer Ayça'nın izini süreceğiz. Birinci Ayça için yaptığım taramalarda garip şekilde hiçbir internet ayak izi bulamıyorum.
Virüs Ayça'ya dair hiçbir şey yok.
Bu site özelinde de değil. Google fotoğraf taratma bölümlerinde sadece algoritmaya bağlı görseller çıkartıyor karşıma. Bu görselin kaynağını muhtemelen sadece virüsün yaratıcısı biliyor. Ve ben merak edip virüsün yaratıcısını buldum. Evet, Jesus adındaki birisi internette bu adı kullanıyor. Ve günümüzde dünyanın en büyük yazılım şirketlerinden bazılarının hissedarı. Bu tarafta çok başka bir hikaye var. O yüzden bu videoyu ayrı bir zaman almak istiyorum.
Bu hikayeyi belki Fırat salarsa ben yapabilirim. Bilmiyorum ne kadar mümkün. Ama Ayça, ya virüs videoları yapıyorum ya bazen. Bu konuyla alakalı bir video yapmak isterdim.
Aşağıdan videoyu beğenirseniz ve abone olursanız bunun için de belki bir fırsat olur. Jesus kimliği gizli kalmak şartıyla benle bir görüşme yapmayı kabul etti ve aynen şunları söyledi. Günümüzde nasıl insanları Facebook üzerinde kandırıyorlarsa ben de o dönem için böyle bir fikir üretip yapmaya karar vermiştim. Bulduğum fotoğrafın nereden geldiğini inanın hatırlamıyorum ama iki Ayça farklı. Aynı değiller yani. Benim o fotoğrafı koyduğum zamanlarda emo kültürü vardı.
Adam Türk. Adam Türk, evet. Bu Jesus denilen herif Türk.
İnternette bu insanlarla doluydu. Sanırsam rastgele bir M S N hesabının kapağını alıp onu koymuştum.
Doğru.
Kalitesinin düşük olmasının sebebi de buydu. Ama dediğim gibi kim olduğunu hatırlamıyorum. Gördüğümüz bu Ayça internette rastgele seçilmiş birisi. iki bin sekizlerde rastgele gezinen bir profil fotoğrafı ve internet ayak izi maalesef bulunamıyor.
Doğru.
Virüs olanla işimizin olmadığını düşünerek varyasyon iki, yani herkesin aşık olduğu Ayça'nın araştırmasına başlayacağım. Ve biliyor musunuz, tüm hikaye tam olarak burada başlıyor. Benim ve birçoğunuzun tanıdığı Ayça aslında bu. O sitelere düşen dayılar bunu çok iyi bilirlerdi. Gerçek internet evlatlarıysa işte bu çiçek Ayça'yı görerek büyüdüler. Bu Ayça'ya da aynı işlemleri uygulayacağız.
<laughs>
TinEye üzerinden elli dokuz milyar fotoğraf taratmasının ardından bir internet izi yakalamayı başarıyoruz. altı Şubat iki bin sekize ait bu fotoğrafın en eski internet kaydı tam olarak önünüzde duruyor.
Virüs başlamadan bir yıl önce falan işte.
İncelemek için tıkladığımda Linkin Park'a ait bu siteye ulaşılmadığını görüyorum. Bu site o dönemlerde şarkı gruplarının fanlarının tanışmaları için açılan sıradan sitelerdenmiş. Aynı bağlantıyı Wayback
Sıradan değil lan. Niye anlatmadın? Şey, e, Linkin Park bu Linkin Park Social sitesinden dolayı ödül alıyor abi. Bir tane bir Grammy ödülü mü bir şey mi ne ödülü alıyor. En e, influential, işte en sosyal gruplardan birisi diye bu kurdukları siteden dolayı.
üzerinde denediğimde iki bin sekiz kayıtlarına ulaşabiliyoruz. Ve tada, her şey önümüze geliyor. iki bin yedide kurulmuş bir hesap, Müslüman, lise okuyor ve aşağıda bir mail adresi var. Görkem adındaki bir kıza ait. Mail kaynaklarını araştırıp tek bir isme ulaşıyoruz. Bu kişiye. Hmm, benzediğini düşünüyor musunuz? Bu noktada başta ben de ihtimal vermiştim.
Hayır.
Ama hepiniz acele ediyorsunuz. Sakin olun. Şimdi Tina üzerinde bir detay daha var. Hepimiz burayı başlangıçta atladık. iki bin sekiz üzerinde ilk fotoğrafla bağlantılı dört kayıt bulunuyor. Ve Ayça yirmi iki fotoğrafının internet tarihindeki ilk paylaşımı şu gördüğünüz badge üzerinde. Yani bir profil fotoğrafı. Üzerine
Aynen. Buradan bulduk zaten. Benle Fırat'ın yaptığı araştırma kısmında şey oldu abi. Girdik. Şimdi Angel and Satan, Shadow on yedi, L P Türkiye, Mike Reda falan filan. Bunların hepsine bakıyoruz. Ulan hiçbir şey çıkmıyor koyayım. Ben dedim ki abi dedim, eğer hepsi aynı siteyi veriyorsa tüm bu sitelerde, yani Shadow on yedi, Angel and Satan, L P Türkiye ve Mike Reda'da ortak tek bir nokta olması lazım. O ortak noktayı aramamız lazım dedim ama biz bulamadık. Ondan sonra araştırmaya başladığımız günün sonraki gecesi file name'den beş nokta J P G'den buldular.
tıkladığınızda tabii ki bir yere varamıyorsunuz. Ancak Linkin Park üzerinde bağlı olduğu kullanıcı kodunu buluyoruz. sıfır üç yüz kırk sekiz üç yüz kırk sekiz sekiz yüz doksan altı ve bu I D Ayça'nın ta kendisi.
Aynen. Buradan bulduk.
Çiçek Ayça'nın fotoğrafının internet tarihindeki ilk kaydı işte tam olarak bu kullanıcıya ait. Diğer linkleri daha detaylı incelemek için açtığımda bir şey fark ediyorum. Aynı profil fotoğrafı dört farklı profilde yer alıyor ve iki bin yedide Ayça viralinden önce böyle bir şeyin olması pek mümkün değil. Bu yüzden bu dört profilin içerisinde de ortak bir kullanıcı aramalıyız. Birinci bağlantımız Shadow on yedi. iki bin sekiz tarihli, erkek, on yedi yaşında. Yabancı bir üniversitede okuduğunu yazmış. Bestline on beş adında bir e-posta görüyoruz. Bu elemanın olabileceğini sanmıyorum. Profili aşağı kaydırdığınızda platformda başka insanların önerildiğini görüyorsunuz. Az önceyi hatırlayın. Ayça'nın bu dört linkte de bir profil fotoğrafı olarak göründüğünü söylemiştim.
Ha.
Tabii ki çok eski olduğundan fotoğraf verileri tutulmamıştı.
Aynen.
Ancak problem değil. Pine, Andrada, Nota, Angel on üç, Büşra, Black Death hepsini tek tek inceledim. Burada çözümleyemiyoruz ve diğer linklere bakmaya başlayacağım burada. Bu dört linkte de ortak bir kullanıcı veya ortak bir payda bulmaya çalışıyoruz. Sıradaki linkimiz Reda sıfır sıfır dört profili. Mike Reda adındaki bir isim kullanıyor. iki bin sekiz çıkışlı ve bu profilde Müslüman. Aşağı indiğinizde profillerde Angel on üç harici pek bir benzerlik yakalayamıyorsunuz. Belki bir ihtimal bu olabilir. Ancak aşağı indiğinizde bayağı bir Türk yorumu görüyorsunuz.
Ya.
Angel on üçün yorumlarından Teksas'ta yaşadığını görüyoruz. Ada adındaki kız da bizim buralı değil. Ancak Ayça Türk olmayabilir. Yani bu insanlardan herhangi birisi de olabilir. Biraz daha aşağı kaydırdığınızda Büşra adındaki bir profil de dikkatinizi çekiyor. İlk sayfadan tanıdık geldi mi? Pekala, ilk kayıtla bağlantılı son profil ise Büşra'nın ta kendisi. Marmara bölgesi ve İstanbul taraflarını işaretlemiş. Ayça'mız o dönemlerde yirmili yaşlarındaydı. Kayıtlar geçmişe ait olduğundan yaş değiştirilmemiş. Profilde başlangıçta "Hi, my name is Büşra.
I'm from Turkey in Istanbul harici pek bir şey görmesek de tüm oklar Büşra'yı gösteriyor. Asıl bombaysa Büşra'nın profil fotoğrafındaki geçmiş bağlantılarıyla belli oluyor.
Heh.
Hatırlayın, badge üzerindeki bağlantıdan bir kullanıcı kodu yakalamıştık. Tamam, işte o kod Büşra'nın profil fotoğrafındaki bağlantıyla birebir uyuyor. Ve bu fotoğrafın internette ilk yayınlandığı hesabı tam olarak böyle buluyoruz. Büşra
Tam olarak da böyle bulduk. Normalde çok tıkanmıştık. Aslında bir şeyler bulduk. İlk gece Eda Sak'ı bulduk. İlk gece ama doğrulayamıyorduk. İkinci gece ben yokken Becdan buldular.
Ayça'nın internetteki ilki, nasıl söylenir? İlk gerçek kişisi, ilk hesabı. Bu profilin geçmiş kayıtlarına baktığımızda ise iki bin yedi senesinin sonuna, iki bin sekize, iki bin dokuza ve maksimum iki bin ona kadar ulaşabiliyorsunuz. Ekim iki bin yedi kayıtlarında herhangi bir detaya ulaşamıyoruz. Kasım iki bin yedide ise bize altın değerinde bir bilgi veriyor. Ayça'nın görüntüsündeki kızın kullandığı mail adresinin ta kendisini görüyorsunuz. Bu bir kenarda dursun. Bir sonraki kayıta geçtiğimizde iki bin sekizli tarihlerde yine her şeyin aynı olduğunu görebiliyorsunuz. Tek bir kayıt hariç. dört Temmuz iki bin sekiz kaydı. Profil ismi Eda olarak değiştiriliyor. Ve şuna bakın. Altta Büşra, yani Ayça, yani Eda'nın e-posta adresini görüyorsunuz.
Ha.
Eda x x at hotmail nokta com. Bu ipucu haricinde bu tarihten sonra hiçbir şey bulamıyorsunuz. Çünkü Linkin Park yetkilileri siteyi kapatıyorlar. Ve Ayça'nın internet ayak izi de tam olarak burada siliniyor. Bu efsanenin bugüne kadar bulunmama sebebi işte tam olarak bu. Sitenin kapatılması. Ayça yirmi ikinin ilk versiyonuna ait iki e-posta adresi var elimizde. E-posta tarama sitelerinden bir günlüğü beş dolara bir üyelik
Oh. Abi burada var ya, bu üyeliği alırken canımız çıktı. Siteye PayPal adresi veriyoruz, site kabul etmiyor. PayPal adresi veriyoruz, site kabul etmiyor. PayPal adresi veriyoruz, site kabul etmiyor. En son birkaç yer kabul etti. Onlar da bizi resmen sikti amına koyayım ya.
almak zorunda kaldım. Bunun için değerdi. Bu taratma sitesinde Büşra profilinin mail adreslerini, yani edasak at hotmail nokta com ve linkin park numetal chaz at hotmail nokta com'a aratmaya başladığımda karşıma Elif Dinç adında Amerika'da yaşayan birisi çıktı. New York kayıtlarını arattığımda Elif'in ve Eda'nın ailesini bulmayı başardım. Doğan Dinç adında kendi yaşlarına yakın birisi ve Zinet adında muhtemelen anneleri olan hanımefendi. Doğan abi
Amerika'da yaşamasalar bu arada nah bulurduk abi. Amerika'da her şey veriyorlar ya, tüm verileri internete veriyorlar ya. Amerika'da yaşamasalar nah bulurduk chat.
araştırdığımda bir mail adresi çıktı karşıma. Siteyi yazanlar keriz olduğu için mail adresinin üstüne gelip sol alta baktığımızda kilitsiz şekilde görebiliyoruz. Bu mail adresi üzerinden domain araştırması yaptığımdaysa Doğan Dinç'in opera cafe long nokta com adındaki bir sitesine ulaşıyorum.
Keriz dedi amına koyayım.
Web arşive girip en sol alta indiğinizde sosyal medya hesaplarına ulaşıyorsunuz. Hepsini gezdikten sonra Facebook'ta paylaşılan yüzlerce fotoğrafı görüyorum ve taramaya başlıyorum. Bu mu? Acaba bu olabilir mi? Hangisi ki? Ayça bunlardan hangisi olabilir? Veya bunlardan birisi mi? Buradaki binlerce fotoğraftan birisi Ayça yirmi ikiye benziyor Veya tam olarak kendisi olabilir mi? Sonrasında aklıma belki beğenilerde olabileceği fikri geldi. Ve yaklaşık üç yüz tane postun beğenisine baktıktan sonra şu görselde bir şey yakalamayı başardım. Bu fotoğrafın beğenilerinde Elif Sak Dinç adında birisini görüyoruz.
Bu arada tam manyaklık amına koyayım.
Evet, yukarıda
Oturdular Discord'da teker teker beğenilere bakıyorlar.
Yukarıdaki sitede gördüğümüz Elif Sak'ın Elif Dinç'in ta kendisi. Profile girdiğimizde ise bir fotoğraf karşılıyor bizi. Evlilik fotoğrafı. Ve önde gördüğünüz kişi tahmin ettiğiniz kişi. Bu fotoğrafın beğenileri ise her şeye son noktayı koyuyor. elli dokuz beğeninin en altında Eda'ya denk geliyorsunuz. Eda Sak. Ve evet, bu aradığınız kişinin ta kendisi. Başta inanmayıp yapay zeka üzerinde on beş yıl arayla çekilmiş iki fotoğrafı yükleyince yüzde altmış üçten fazla eşleşme verdiğini gördüm. Ve
Bunu da Fırat'a dedim ki abi dedim yine tıkandık hangisi kim diye. Ee, tıkandık. Abi dedim Fırat ver fotoyu. Porçan zamanında bir tane profesörü böyle böyle buldu. Ver bir dedim şu yapay zekanın ekmeğini biz yiyelim. Bir attım altmış üç çıktı dedim bu o.
sonucun bu olduğunu kesin olarak anladım. Ve evet, bu kadardı. on beş yıllık internet gizemi, yıllardır her Türk erkeğinin aradığı o kızı bu şekilde bulmayı başardım. Peki ya şimdi? Sanırsam büyük bir internet ulusunu Ayşe'siz, yani oturumsuz bıraktım. Galiba hepinizin yeni bir oturumcuya ihtiyacı var.
Çok güzel video abi. Çok güzel video işte. Orijinal, orijinal içerik, O G content böyle olur işte. Eşsiz bir konu, eşsiz bir araştırma, eşsiz bir video. Eşsiz bir video yani. Olacaksa böyle olsun. Ellerine sağlık. Şef dışında bir şey yazamıyorum yani. Olacaksa böyle olsun. Evet hanımefendi şu an, Eda Hanım şu an şeyde yaşıyor. Ee, Amerika'da yaşıyor. Biz şeyden çok çekindik. Ee, işte millet a**ayım bu fake. İşte ad- kadının fotoğrafını niye izinsiz kullanıyorsun? Adını soyadını niye izinsiz söylüyorsun falan muhabbete dönecek diye çok korktuk. Ee, bunu da ilk izle, ilk attığında yazdım, bunu sileyim. O muhabbete çok gerildik biz. Böyle birileri çıkıp bik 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 ötecek diye niye anlanıyorsun falan filan diye. Ondan sonra Allah'tan e, çok anlayışlı bir hanımefendiymiş. E, çok güzel bir yorum yazmış. İlgi çekici gizemli bir konuya konu olmak hayatım boyunca aklıma gelmezdi. E, şimdi baktığımda gülüp geçiyorum. Tatlı bir gençlik anısı olarak kaldı. E, şu an gayet mutlu bir yaşantım var. Girdiğin siteleri ben bile unutmuşum falan diye. Tatlı bir yorum yazmış. Rahatsız olmamış, mutsuz da değil. Ee, ama ben şeyden <laughs> eminim yani böyle salak insanlar çıkıp yapacak diye yani. Ama iyi ki yapmadılar.